Gülmekte haklısınız. İnsan kavrayamayınca gülerek hakikatten kaçar. Hakikatten kaçan köle olur. Kavramaya çalışan tamamlanır. İnsan anlamak için çaba harcamayacaksa niye aklı kafasında taşır da kendine yük eder?
İnanç şüpheyi kaldırmaz. Kuşkunun olduğu yerde iman zedelenir. İnancından zerre kadar şüphesi olan bir insanın ahvali bir tas süte karışmış zehre benzer, imanı yok eder.
Dedikleriniz Allah'ın kanunlarına ve kitabına aykırı. Allah Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette bu meseleden bahseder. İnsanlar düşünüp inanmadıkları, körü körüne inandıkları için birçok ayette akletmez misiniz diyerek kuşku duymalarını, sormalarını, düşünmelerini ister. Ayrıca hakiki bir iman şüpheyle başlar. Çünkü kuşku duymayan kişi bakmaz. Bakmayan görmez. Görmeyen kör ve şaşkın kalır. Kendisinde boşluk olmayan ne çoğalabilir ne de bölünebilir.